Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç tane oyuncak açacağız. Ee, ve sizlere göstereceğim ve niteliklerinden de bahsedeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ee, en en büyük hediyeyi, yani oyuncağı videonun sonuna bırakıyorum. Bu yüzden lütfen videonun tüm sonuna kadar izleyin. Ee, ilk olarak küçükle başlayacağım. Ee, az önce dediğim gibi e, büyüğünü en sona bırakacağım. Ve ilk oyuncağım gelsin. İlk oyuncak buymuş arkadaşlar. Ee, içindeki biraz küçük olabilir. Açalım. Ve diyorum. <laughs> Vay. İlk oyuncak buymuş arkadaşlar. Bu horoz arkadaşlar. Ee, bu horoz bakın şöyle yumuşacık. Burada şeyi duruyor. Ee, bakın şöyle gagası var, turuncu. Gözleri biraz böyle güzel. Ayakları da turuncu. Ve kanatları arkadaşlar çok yumuşak ve tatlı. Hele ki kuyruğu da çok tatlı. Ee, bakın burada şeyi e, buraya önce bakalım. Şöyle yumuşacık kanatları var. Şöyle bakayım. Göstereyim. Ee, bu horozu ben çok seviyorum. Çok sevdim. Şöyle bakın. Ben bu horozu çok sevdim. Bu horoz çok tatlıymış arkadaşlar. İlk oyuncağım buydu. İkinci oyuncağa geçelim. Ee, ikinci olarak tekrar büyükten e, küçükten başladığım için ikinci oyuncağım da gelsin. Evet, ikinci oyuncağım buymuş. Açıp bakalım. Açtım arkadaşlar hemen. Ve evet, Nutella'mız da geldi. Arkadaşlar bu çok yumuşak bir yastık aslında arkadaşlar. Ama oyuncak olarak da siz kullanabilirsiniz ama yani yastık olarak bence çok güzel ve çok miniş bir şey. Ee, bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu bir çikolata. Bu bir çikolata markası Nutella. Nutella çok meşhur bir çikolata markasıdır. Bakın şöyle göstereyim. Nutella diye yazıyor. Evet bakın. Gözleri, yanakları çok tatlış arkadaşlar. Ee, Nutella. Bu çok güzel de yani tadı bu Nutella şeyinin, çikolatasının. Ama bu şu anda oyuncak olarak yastık. Ee, arkadaşlar ister bunda uyu şey yapabilirsiniz. Mesela bunu hem oyuncak olarak hem de yastık olarak e, gezintilere gö- gezintilere yanınıza alabilirsiniz. E, mesela bir böyle Çamlıca mesela, yani ağaçlık, ormanlık gibi bir yer, çimenlik bir yere giderseniz ve yerde otururken bunu yanınıza alabilip alabilirsiniz.
Bakın. Hem oyuncak da olarak kullanabilirsiniz. Bakın şöyle Nutella gibi falan. İşte ben bakın kapağı da var. Bence bu çok güzel arkadaşlar. İkinci oyuncağım da Nutella'ydı. Evet. İkinci oyuncağım da Nutella'ydı. Şimdi iki oyuncak kaldı. Şimdi büyüğü en sona tabii. Ve şimdi diğerini açıyorum. Evet. Bayağı da büyük gözüküyor aslında. Yani bundan daha büyük. Artık merak etmişsinizdir. Videonun sonunda en büyüğünü açacağım ve göstereceğim. Ee, niteliklerini bahsettim iki tane oyuncağa. Şimdi bunda içinde sanki bir taneden fazla şey var. Ama şimdi en üstten alalım. Vay. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı bir yastık. Ama yani bu kalp yastık. Emoji yüzü de var. İki kalp göz. Bir de ağız, gülen yüz. Gülen ağız. Kolları pembiş. Arkadaşlar kollarında şöyle göstereyim. Kollarının başlarında şöyle bir şey var. İşte bu böyle yapışabiliyor. Bir dakika. Ah. Bakın yapışabiliyor. Zor çakar yani. Çıkar da duyabiliyorsanız. İşte yapışabiliyor yani böyle ister boynunuza yapış, yapıştırabilirsiniz. Mesela otobüslerde uyuyacaksanız uzun mesafelerde uyuyacaksanız kesinlikle bunu boynunuza koyarsınız ki arkadan tabii şöyle. Arkadan boynunuza koyarsınız ki bağlarsınız şöyle bur- buradan. Bağlarsınız ve böylece düşmez. Ee, bu hem oyuncak da olarak kullanılabilir arkadaşlar. Bakın böyle yumuşacık bir yastıkta. Yumuşacık bir yastık. Evet ama mavi, pembe kollu, siyah gülen ağızlı ve iki kalp gözlü, kırmızı. Çok güzel. Nitelikleri de çok güzel bence, gördüğünüz gibi nitelikleri. Ee, bence bu yastığı kesinlikle almalısınız. Arkadaşlar buna benzer bir tane daha da var. Sizlere onu da göstereyim. Bu böyleydi. Ama elime ikincisi gelsin. Buna benzer olduğunu, ona benzer olduğunu söylemiştim ve aynı şekilde bir tane yastık daha. Ee, arkadaşlar bunun kolları e, yeşil fosforlu renk. Yeşil fosforlu bir renk. Ee, kırmızı, koyu, koyu, koyu kırmızı bence bu. Yani mesela Nutella'nın yazısı kırmızı da bu daha koyu kırmızı. Ee, bu koyu kırmızı kalp e, şey yapmış yüzü, e, gözü bir tane kapalı bir tane açık. Kaşları, e, gülen beyaz dişleri yani ağzı diyebiliriz. E, bu, bu da çok güzel arkadaşlar. Aynı aynı niteliği, aynı özelliği de var. Yapışma şeyi.
Aynı özelliği de var. Kesinlikle bu da çok güzel. Ama sanırım bu daha küçük. Çünkü arkadaşlar bakın. Bence bu daha, bu daha küçük yani. Ben öyle zannediyorum. Öyle diyorum ama bilmiyorum. Yine de ikisi de bence çok güzel. Ee, gülen yüzle, yüzü de ikisi de çok güzeller. Kesinlikle bunları yanlarınıza alabilirsiniz. Yumuşacık yani. Bakın sıkılabilir. Çok güzel. Bu da ikinci, e, ikinci oyuncağımızdı. Ve son daha büyük şeye gelmedik oyuncağa. Daha bir tane şey kaldı. O da aynı poşetten. Aynı poşette üç tane kalp varmış arkadaşlar. Üçüncüsünde öyle şeyi söylemiş oldum, kalp. Ama bu kolsuz bir yumuşacık kalp. Şöyle göstereyim. Üstünde bir ayıcık var. Gri. Ay gri diyorum arkadaşlar, pardon. Ee, şey rengi, ten rengi diyelim. Biraz benziyor ten rengine. Biraz daha açık. Ee, çok güzel böyle. Ee, elinde kalp baloncuk var. Pembe. Pembe seni seviyorum el yazısıyla. Çok güzel. Ee, açık pembe üstümdeki gibi, benim üstümde giydiğim şey gibi rengi. Şöyle göstereyim. Bu eli yok. Böyle bir kalp. Yani bu istediğiniz yere gösterebilirsiniz. Arkadaşlar bu da çok yumuşak. Bence bunlar çok güzel arkadaşlar, böyle yastıklar. Kesinlikle bunlardan almalısınız ve son büyük oyuncağa geliyoruz. Son oyuncağı kesin hepiniz merak etmişsinizdir. Ee, bu son oyuncakta elime gelsin ama sığmaz da kameraya ama hadi. Aa, <laughs> bakın arkadaşlar elime ne geldi. Kameraya sığdıracağım ama şöyle göstereyim. Büyük büyük bir fil. Pembe fil. Ah, açıp da konuşalım hadi. Buradan sıkıca bağlanmış arkadaşlar. Kimse açmasın diye. Yeni olduğunda da hiç açmadım. Hemen videoya getirdim. Sizlerle beraber açıyorum. Evet, açtık arkadaşlar. Aa, yumuşacık. Kaldıralım. Ve evet. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir fil. Arkadaşlar bu fil çok büyük ve çok yumuşak dokulu. Yani bu tam uyku arkadaşı gibi bir şey. Bakın e, pembe bir fil. Ve siyah tırnakları var. Ayaklarında da ellerinde de. E, dişleri, beyaz dişleri, yan dişleri, hortumu, güzel güzel hortumu, hortumu, gözleri çok güzel arkadaşlar. Hele ki kulakları, bakın şöyle. Kulakları kesin büyük olacaktı zaten. Çünkü bu bir fil arkadaşlar. Kesinlikle. Ee, arkada kalmış minicik kuyruğu. Çok tatlı arkadaşlar bu da.
Yani benim yarım kadar, şöyle göstereyim, yarım. Benim yarı boyum kadar. Ee, çok yumuşak böyle, bakın tam sarılmalık. Arkadaşlar kesinlikle bunun yan, yanında uyuyabilirsiniz. Yani demek istediğim sarılıp uyuyabilirsiniz. Çünkü yumuşacık. Yani bakın şöyle <laughs> göstereyim. Yani yumuşacık bir filcik. Bunun yanında uyumak, bunun yanında uyumak çok güzel. Kesin yumuşacık çünkü. Bakın hortumu. Hortumu çok güzel değil mi arkadaşlar? Ve tabii ki bu en büyük oyuncaktı ve ben bunu sona bırakmak istedim. Ve küçükten başlamak istedim. Yani en küçüğü olarak bunun yanında çok küçük, büyük duruyor. Bu da çok küçük duruyor yanında. Ama tabii ki de bu çok yumuşak arkadaşlar ve güzel. Ama buna da bakılırsa <laughs> dev gibi. Yumuşacık bir fil. Ve videonun sonuna gelmiş olduk. Yorum yapmayı unutmayın ve videoya like atmayı sakın unutmayın. Ve kesinlikle de en önemli şey de kanalıma abone olmayı hiç unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.